Merhaba arkadaşlar, ben Taha. Şu an sizlerle Minecraft'tayız. Yanımda abla var. Merhaba abla. Abla ne yapıyor? Bu arada Ahmet Aga'nın gününü aldım. Seni öldüreceğim.
Beni mi?
Evet.
Sen beni hayatta öldüremezsin.
Gel de gelelim. Gel.
Dur dur. Bir dakika. Ya tamam bekle. Daha değil, daha değil ya. Dur. Dur daha değil. Ya ne yapıyorsun ya?
Hmm. Evin tepesine çıkacağım. Benim okum var, ben öldürebilirim.
Emin misin?
Ananı. Nasıl düştüm la?
<laughs> Arkamdan seni öldürdüm. Ben mi öldüm sen mi?
Attı beni. Sen.
Eşyalarımı aldın mı? Aldın kesin. Aldıysan var ya senin asla. Hayatım boyunca asla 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 konuşacağım. Of çıkmış şeyden ya.
Rahatsız oldum adam. Gelmedi yazı.
Nerede eşyalarım?
Ben bilmem.
Kayboldum.
Saka ben biliyorum.
Tamam kayboldum ya. Sen şu an neredesin?
Oh. Evdeyim.
Kendi evinde mi?
Hayır.
Kimin?
Ay girdim. Ay giriyorum. Sık sık girdim.
Ölmemişim ki lan ben.
Gelmedi ya. Geldim.
Dövüşelim mi gerçekten? Hı? Aha.
Daha dövüşelim mi?
Nerede? Gerçekte değil.
Nerede biliyor musun? Benim evimin önüne gel.
Niye? Sen benim olduğum yere gel.
Ben savaşacağım. Tamam lan geliyorum senin önüne. Acayip savaş.
Benim evim arkandayım. Senin evin arkasındayım.
Ha.
O arkası değil. Su arkası gel.
O arkası, orası arkası.
İşte o evin ha. Onun değil. Benim yazımı görmüyor mu kör?
Görmüyorum. Çıkmıyor çünkü sensin kör.
Ben seni görüyorum. Arkanda. Geri git.
Benim
Senin orada orada. Ha, arkanda arkanda. Tepeye bak. O tepeye değil, biraz daha geri.
Usta sinir etmiyorsun.
Asla.
Heh, gördüm seni. Bekle bir uygulama yapmam gerek.
Ne uygulaması?
Az sonra görürsün.
Girdin mi?
Çıktım bile oyundan.
Arkadaşlar bu videoyu biraz bekletiyorum. Ay beklet. Yanlışlıkla. Arkadaşlar e, devam ediyorum. Gelse abla
Ben geldim ki çoktan.
senin yazımı <laughs>
Sen beni asla bulamazsın.
uygulamasını öğrendim. Yazın çıkmıyor su senin.
Yazım çıkmıyor mu?
Evet.
He?
Evet.
Çıkmıyor mu?
Çıkmıyor çıkmıyor.
Gerçekten çıkmıyor.
Evet. Evet.
Çok uzaklara gidiyorum koşarak.
Koş. Ben uçarak gelirim sana. <laughs>
Bir de gülüyor ya. Hemen şimdi asla.
Yazın iki saattir çıkmadı be.
Hemen asla bulamaz.
Bari buna gireyim. Nasıl bir şeymiş. Ay bu ne? Bu denizaltı. Ay yatlara bak. Yatlara bak. Bu şey. Güzel yer. Ama yağmurda havuzda yüzüyorum ya. Uy güzelmiş. Uy diyorum de güzelmiş diyorum ya. Bunu kapatmışlar lan.
Neyse arkadaşlar ablamın bölümüne girelim.
Taha.
Gelmiyorsun ki sen bana. Gelene kadar başka bir şeylerle uğraşsın.
Ben senin evinde Survivor'da şey yap.
Sen benim bölümüme gelsen.
Diyorum ve de gelemiyorum.
Geliyorsun. Ben ay sen bana nasıl geliyorsan, ay ben sana nasıl gidiyorsam sen de bana gelirsin öyle.
Gelemiyorum.
Ben sinek parkurundayım. Ay yılan parkuru.
Parkur mu?
Evet yılan parkuru.
Parkur çok eğlenceli. Ben hemen geliyorum.
Yılan. Çok zor ama biraz.
Sen bana gelmiyorsun işte. Of ya. Bana parkur yüklesene.
Tamam. Dur biraz da oynayayım. Karışık bir şey olacak mı o zaman? Kolaymış ya. Ana burada. Tam kolaymış dedim. Buraya İlla atlamak zorunda kaldım.
Anne akşam ben yıkayamayacağım bugün. Ee, desen.
Hadi ben seni
Ne hadi? Ben zaten hazırım. Sen kalkarsan.
Kavga kavga. Şu an videodayız.
Şu anda yapamam.
Abla annem ve baba ay annemle ablam kavga.
Şu anda yapamam.
bırakmayacağım.
He?
Yarına bırakmayacağım.
Görürüz.
Neyi?
Sakın şimdi o lafı ağzından çıkarma.
Ben seni bir
Video çekiyoruz anne.
Sen çekmiyorsun ben.
Anlayamadım.
Ana. Çok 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 çok.
Senin de çalar çalacağım.
Ya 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 geliyorum geliyorum. Gel. Ya alma.
Şaka şaka.
Merhaba arkadaşlar, ben dostlarım. Minecraft serisine başlıyoruz.
Aldım bile.
Şu an ya abla alma.
Aldım bile.
Bilek.
Agaların agası. Kağıcıların agası. Ahmet Aga. Ve hoşçakalın arkadaşlar. Abone ve beğenmeyi unutmayınız. Ve